Merhabalar arkadaşlar, ben Alperen, bugün sizlerle Point Blank'in ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yanımda Baran var, hoş geldin Baran.
Hoş bulduk Alperen.
Ee, arkadaşlar bugün Point Blank'in ikinci videosunu çekiyorum. Ee, ikinci video özelde yanıma Baran geldi.
Aynen öyle.
Ee, şimdi Baran'la kapışacağız.
Bir dakika sensi sensitivity'yi ayarlayayım ben hemen.
Arkadaşlar bu arada Baran e, yeni başladı, görüyorsunuz daha kuru kafa arkadaşlar.
Aynen.
Ee, yani yanıma başka birilerini de alabilirim. Mesela Yusuf arkadaşlar, benim arkadaşım. Yusuf'u falan alabilirim. Açıkçası şu an benim bir konum yok. Ee, hangi konudan bahsedeceğimi bilmiyorum.
Oo.
Evet, ilk elde aldım arkadaşlar. Böyle beş round yapacağız. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Ee, evet. Kanka hangi
Kesinlikle beni yenecek.
hangi hangi konudan bahsedelim?
Sen bilirsin.
Ee, bahsederiz işte bir şeylerden de. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Ne kadar çok like ve yorum atarsanız o kadar çok Baran gelir arkadaşlar. Ee,
P doksan mı oynuyorsun sen?
ne?
P doksanla mı oynuyorsun?
Evet.
Ya bak ya.
Tamam lan, değiştireyim istiyorsan.
Fark etmez kanka.
Hadi lan sniper'la oynayacağım. Arkadaşlar bakalım sniper'la alabilecek miyim ama bu el değil. Bundan sonraki sniper'la oynayacağım. Aldım. Kanka birazcık kötü oynuyorsun.
Evet.
Ee, açıkçası bu normal arkadaşlar, çünkü daha daha demin kurdu.
Söylemiştim sana.
Daha yeni kurdu yani. Kurar kurmaz. Hadi gel videoya dedik.
Bir çalıştırma da yapmadım biliyor musunuz mu?
Aynen arkadaşlar, alıştırma falan yapmadık. Düz ayak. Tamam, neredesin sen? Oo, korkuyorum. Hadi lan, tam vuracaktım, aldın ya. Of ya, bir daha sniper aldım. Kanka bu elde ölürsem.
Oo, on iki can, on iki can. Bilmemeliyim. Oo.
İyii. Deagle.
on iki can kalmıştı. Adam tekliyle aldı ya.
Aynen kanka, sen de sniper seç.
Hemen.
T'ye basıyorsun, oluyor. Böyle bilerek öleyim kanka, gel öldür beni.
Aldım. Pardon, alamadım.
Kanka gel öldür beni.
Gel öldüreyim seni. Neredesin?
Senin base'ine geldim. Buradayım. Headshot vurma ama headshot yapma. Helal. Tamam şimdi sniper ortadan bir geleceksin. Kapışacağız. Evet.
Bak alamadım.
Ne alamadın lan? T'ye bas.
Bastım. Keskin nişancı tüfeği diyor.
Tamam tamam bas.
Bir dakika. Tamama bastım.
Hemen gelmiyor. Öbür el geliyor.
Ha.
Tamam sen normal silahla gel o zaman.
Blue team win.
Evet arkadaşlar bu oyunda yenmiş olduk. Kanka bir elde atalım mı?
Olur.
Tamam. Ee, tamam bir elde atalım ama o sefer şey yapacağım. O yarı değiştireyim.
Başlayalım.
Şunu yapayım.
Bir dakika. Hemen şuradan.
Heh, hazır ver başlayalım kanka.
Bir dakika kanka. Ekipman. Tamam.
Ben de bir ekipmanımdan şu bizonu seçeyim, tamamdır. Hazır ver başlayalım.
Dürbün niye aldım ben?
Hazır verdim başlayacağız.
Sniper yani.
Evet.
Sen de sniper aldın değil mi?
Yok.
Ben sniper aldım.
<laughs> Tamam. Bakalım. Ben şimdi sniper...
Bunda seri değiştirme var mı?
Ha?
Bunda seri değiştirme var mı diyorum silahı?
Yok.
Q ile filan.
Var abi. Ama ben normal tekerlekle değiştiriyorum.
Tamam.
Aynen. Tekerlekle değiştiriyorum ve aynen pompalı.
Ana pompalı geldi.
Yanlışlıkla yapmışım.
Kaç can?
Senin
He?
senin kaç can?
elli sekiz.
Şimdi
otuz dokuz senin.
şimdi
yirmi yedi on beş. Senin kaç can?
on altı.
Öldü.
Uy, cici.
Helal.
Arkadaşlar birinci eli ben kazandım. Kanka dokuz dakika böyle oynayacağız. Ama tabii ki de ama arkadaşlar tabii ki de dokuz dakika oynamayacağım.
Niye pompalı geldi buna?
Ben bunun beş dakikasında keseceğim arkadaşlar. Çünkü YouTube bu kadarını kaldırmıyor. Ee, YouTuber olmadan kaldırmıyor da bu kadarını, helal.
Helalsin abi.
Eyvallah.
Bu açıkçası arkadaşlar on dakikalık bir şey olacak. Tam on dakika olduğunda keseceğim.
Allah.
Ve Baran'ı da aldım.
Ben bunu şey sanıyorum. Direkt bitiyor sanıyorum.
Hayır.
Abi ben de dedim niye bu böyle?
Baran öleceksin Baran. Arkadaşlar dört dakika sonra videoyu sonlandıracağım. Şöyle.
Hayır, hayır.
Hadi lan, kaç canım var?
doksan.
Yuh.
<laughs> Hey kaçtım ondan. <laughs> Şaka
Vay, Baran'dan fake hareketleri. Baran.
şaka şaka. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir de sesim çok değişik geliyor. E, Baran falan buna şey yaptı da ben yeni mikrofon alana kadar böyle konuşacağım. Yeni mikrofonda işte on beş altı defa bıçak gel, bıçak gel, bıçak gel, bıçak gel. Helal. Şimdi silah gel.
Kabul.
Ee, arkadaşlar kanka on alan kazansın mı? <laughs>
<laughs> Arkacılık. on olan kazansın tamam.
Tamam, on alan kazanıyor arkadaşlar.
Hatta yirmi olan kazansın istiyorsan.
dört dört çekişmeli mücadeleler geçiyor. Po- pompalıyla yakından uzaktan vuramıyorsun ya.
Zaten pompalı yakın silah biliyorsun. Yanlış yere.
Uy.
Helal.
Arkadaşlar beş kilim oldu. İnşallah bir bu kadar daha kill alırsam oyunu ben kazanacağım diyorum. Ve bakalım kim kazanacak.
Hop. Hop. Neredesin ya? Vay. Adam hasta.
İki canım vardı zaten. <laughs> Arkadaşlar bir an sessiz durdum çünkü bunu kazanmak zorundayım.
Su.
Çok odaklandım arkadaşlar oyuna. Hadi lan, kaç canım var?
yetmiş beş.
Yuh!
<laughs>
Adama dibinden pompalıyla zıbanıyorum.
Aa.
Ve oh. Oh, arkadaşlar altıyım. altı veya altı oldu.
Durum berabere şu an.
onda bit. Aynen onda bitecek.
Kaç can?
Senin
elli altı senin.
kırk sekiz. Hadi lan. Hop be. Kurtuldum. Aa, arkadaşlar çok kötü bir durumdayım.
Kaç canın var?
Senin
yirmi iki.
kaç?
Ova. sekiz can.
sekiz can. Benim iki canım vardı da. Öldüm. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle Baran kazanacak. Çünkü ben video çektiğim yüzünden bilgisayarım birazcık kasıyor. Baran ne yapıyorsun? Neredesin? Oh. Bayağı çekişmeli gidiyor kanka.
Aynen yedi yedi. Kendi kafama bakıyorum şu anda. Ölü.
Ne oldu?
Ölü olan kendi kafama bakıyordum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada söylediysem on beş dakikadan yüksek video atamıyorum.
Abi yalnız farkındaysan bir el sen alıyorsun bir el ben.
Çünkü aynen ha. Kaç can?
elli sekiz.
Abi yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Ya abi kazanacaksın.
Sen benim ismimi görüyor musun?
Hayır.
Ses mi kasıyorsun?
Biraz. Yok kasamıyorum. Çünkü videoda ses gelmiyor da neredesin abi? Abi on beş dakikadan yüksek atamıyorum. Çabuk gel. Ortaya çık.
Hadi be. sekiz sekiz abi yok artık ya.
Arkadaşlar iki elde alan kazanacak. Kanka iki elde bıçak gel.
Kaç canlısın? Tekli gel tekli.
yirmi iki gel. Ya hayır hayır hayır.
Tamam gel.
Tamam şimdi bir daha.
Hadi.
Kaç canım var?
Şu an full.
Kaçmam lazım.
Ya!
Yendi. <laughs> G G.
<laughs> Arkadaşlar bu elde Baran yenmiş oldu. Ee, daha fazla point blank videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok Baran geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Ee, görüşürüz. Be abone olmayı unutmayın. Bye bye.